Sabır taşı kırılır mı? Sabır, insanın en kutsal silahıdır. Evet, sabır taşı kırılır. Ama o kırılma bir yıkım değil, yeni bir diriliştir. Sabrın ötesinde gizli bir hakikat vardır. O da teslimiyettir. Allah Teala buyuruyor: Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphesiz bu, sebat gerektiren bir iştir. Sabır, dayanmak değil, Allah'a teslim olmaktır. Sabır taşı çatladığında ruhun Allah'a açılan kapısı aralanır. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: Sabır imanın yarısıdır. Kırılma korkutmasın seni. Çünkü her çatlak içinde ışığın süzülmesidir. Sabır taşı kırılır, kalp ise yeniden doğar. Hatırla, en derin fırtınalar bile sabırla geçer. Ve sonunda sabır sana en büyük rahmeti getirir.